Anne, anne, anne.
Ne oldu Elif?
Ben bebeklik resmimi gördüm de ben yine bebek olmak istiyorum.
Anneciğim ne bebekliği ya. Şimdi seninle mi uğraşacağım?
Evet.
Ağlayacaksın.
Ve bir, iki,
Emekleyeceksin. Hayır Elif, hayır hayır. Aa, ay düştü. Elif yine bebek oldun sen.
su.
Ne istiyorsun? Süt mü istiyorsun?
Aa, su.
Su istiyorsun. Elif'ciğim tamam burada bekle, ben sana su getireceğim. Sen yürümeyi mi unuttun? Ver bakayım elini, kaldırayım seni. Kalk bakayım, yürüyebilecek misin Elif? Sakın düşme. Ay düştü, bakar mısın şun?
Su istiyorum.
Tamam sen burada bekle, sakın arkamdan gelme, tamam mı? Elif burada bekle, ben sana su getiriyorum, tamam mı? Bak arkamdan gelme. Gelme arkamdan. Elif bak ya, şunu emekleyerek geliyor arkamdan. Elif gelme anneciğim, nereye geliyorsun? Şuna bak, bücür gibi evde geziyor. Ha, eyvah sakın sakın Elif merdivenlerden çıkma. Elif çok tehlikeli anneciğim merdivenler. Elif Sinem sakın çıkma bu merdivenlere. Merdivenler çok tehlikeli, oraya çıkarsın böyle yuvarlanırsın, çok kötü şeyler olur.
Anne yukarıda su.
Hayır su mutfakta, hadi geç bakayım içeri. Hayır hayır mutfağa da girmiyorsun, orası da tehlikeli bebekler için. Ya ağlamak yok, tamam ben getireceğim sana.
<laughs>
Bardakla mı getireyim, biberonla mı getireyim?
Bir bola.
Tamam biberonla getireceğim. Geç içeri. Buraya gel. Ay ben bu kızı ne yapacağım, yaramaz. Tamam hemen getiriyorum biberonu. Tam burada bekle, tamam mı?
Tamam.
Tamam hemen veriyorum. Şu biberonu alalım. Süt mü koyacaktım, su mu koyacaktım ben buna ya?
Su.
Tekrar sorayım. Elif Sinem süt mü istiyorsun, su mu istiyorsun?
Su.
Su. Ama süt içsen büyürsün.
<laughs>
Bak Elif Sinem kocaman biberonla sana süt vereyim. Ne ya, su mu içeceksin?
Su içtikten sonra.
Ne yani, su mu içeceksin?
Su içtikten sonra.
Süt içeceksin. Senin altında bezin var mı bakayım?
Var.
Bak Elif Sinem eğer altında bezin yoksa altına yaparsın, ona göre çok komik olur ha.
Su.
Tamam veriyorum su. Ay, su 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 diye tutturdu. Tamam vereceğim, bekle. Aa geldi, ayağımın dibinde geziyor bücür gibi. Oo çok güzel oldu, tamam. Şimdi su içecekmiş, sonra da süt içecekmiş. Çok susadı galiba. Çok mu şeker yedin Elif? Al bakalım. Elif Sinem hazır. Aa Elif nereye gittin Elif Sinem? Biberonun hazır Elif. Neredesin? Aa burada da yok. Hii, tehlikeli işler peşinde bu kız. Hemen şunu şuraya koyalım. Elif neredesin? Hii, eyvah eyvah. Elif anneciğim sen burada ne yapıyorsun? Ver bakayım elini. Elini ver. Dikkatli bir şekilde aşağı in. Yavaş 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 yavaş. Aferin sana. Senin burada ne işin var? Su içeride. Orada değil, orada değil. Gel. Geç bakayım. Geç geç geç. Dur ben vereceğim sana, dur. Çok tehlikeli işler yapıyorsun sen. Yaramaz seni. Yaptığına bak. Geç bakayım içeri. Düşecek. Aa yürüdü. Yürüdü. Bebek yürüdü.
Elif, Elif dur. Elif yürüyecek misin? Aa, Elif düşeceksin anneciğim. Bak ben sana dedim yürüyemiyorsun işte. Niye zorluyorsun kendini? Neyse bu böyle olmayacak. Ben korkuyorum, seni eski haline geri döndüreceğim. Ne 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 istiyorsun?
Uyuyacağım.
Uyuyacaksın. İyi tamam gel bakayım.
Yürüyeceğim.
Yürüyeceksin. Tam tut elimden öyle yürü o zaman. Hadi hadi düşmeden. Day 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 day. Aferin sana. Bak düşmedik. Aferin kız bak düşmedin. Elif nasıl yürüdün sen? İki adım attın. Aferin sana. Aa suyu içti gerçekten. Elif hadi. Day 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 day. Elif yürüyordun da niye beni korkuttun anneciğim ya? Elif seni düzeltiyorum. Bir, iki, üç.
Hayır, hayır.
İşte, işte bu dedi. Ver bakayım şunu Elif, düzeldin anneciğim. Elif şu an dokuz yaşındasın anneciğim. Bebek değilsin. Ver şunu.
Bana yiyeceğim.
Elif. Anneciğim eski haline döndüm. Ver şu biberonu. Aa çok sevdi biberonla içmeyi. Sinem sen biberon çok sevdin galiba. Bundan sonra sütü, meyve suyunu hep bununla vereyim. Ne dersin? Okula da götürmek ister misin?
<laughs>
Kız dalga geçerler seninle, olur mu öyle şey? Aa Bücür nerede? Miyav miyav diyor, Bücür nerede? Eyvah Bücür'ü unuttuk Elif. Bücür. Neredesin Bücür? Anneciğim Bücür nerede? Bücür. Orada mı Bücür? Gel bakalım Bücür neredesin? Aa Bücür'ü burada unutmuşuz. Bak bize küstü gidiyor Elif, görüyor musun? Bücür'ü de bebek yapalım mı Elif? Eski hali yavru kedi haline dönsün mü geri?
Evet.
Gel Bücür sen de küçük bebek kedi yapalım gel. Getir bakayım içeri olacak mı Elif? Geç bakayım. Minnacık hali vardı ya Elif Sinem, kuyruğu şu kadarcıktı. Gel Bücür seni bücür yapalım. Koca dana oldun sen. Yapıyorum Elif, hazır mısın?
Küçükken kuyruğu kadardı.
<laughs> Evet kuyruğu kadardı. Hadi Bücür'ü bebek yapalım. Bir, o da biberon istiyor. Kaçma Bücür. Bebek olmak istemiyor gördün mü? Sen hala bebeksin ama ver bakayım şuna. Ver şunu Elif Sinem. Aa biberonu çok sevdi. Neyse ben Bücür...
Susatmıştım.
Tamam iyi iç bari, ben Bücür'e gidiyorum. Sonunda markete geldik. Elif Sinem hadi. Aa Elif. Elif hadi anneciğim kalksana. Aa Murat. Elif Sinem uyumuş kalmış. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız?
Elif Sinem bu arabada uyusun, biz alışverişimizi yapıp gelelim tamam mı?
İyi tamam hadi gidelim gidelim.
İyi tamam bu uyusun. Kapıyı kilitleme Murat sakın tamam.
Tamam kapıyı kilitlemiyorum o zaman.
İyi hadi gidelim market alışverişimizi yapalım. Hadi arabayı alalım, birkaç tane de Elif Sinem'e sürpriz alalım tamam mı?
Hadi alalım birkaç tane.
Hadi gel bakalım. Şurada ben bir şeyler görmüştüm, oraya gidelim önce. Getir arabayı.
Ben bir tane ekmek alayım istiyorsan ya.
Tamam Elif Sinem'e bakalım neler varmış burada. Aa, hii, çok güzel şekerler varmış burada. Bir tane Elif'e bundan ekleyelim. Bir tane de bundan ekleyelim. Ay bu da çok güzelmiş. Yılbaşına özel marshmallow. Başka Elif Sinem neyi sever? Bakalım bakalım başka neyi sever? Aa bu şekeri çok sever Elif Sinem. Bir tane de bundan alalım. Başka?
Aa, Elif de arabada uyudu kaldı şaşkın kızım. Keşke gelse kendi alsaydı. Ay burada çok güzel şeyler var.
Bak ben buna ne aldım?
Bir tane de bundan alalım. Sen ne aldın?
Toy box.
Hii, Toy Box, Toy Box'a bayılır. Hem de üçlüsünü mü aldın?
Evet.
İyi tamam gel bakalım başka ne alsak acaba? Hadi gel oyuncak bölümüne mi gidelim?
Biz kendimiz şey alacağım, bize evimize alacağım.
Evet evin ihtiyacını sen al. Ben de Elif Sinem'e sürprizler alayım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Ay Elif Sinem cipsi de çok sever. Bir tane de cips alalım. Bakalım başka neler var. Elif Sinem neredesin ya? Keşke gelseydin. Bakayım oyuncaklardan neler varmış. Ay bunlar Elif Sinem'e göre biraz küçük sanki ya. Oyun mu varmış? Puzzle falan var. Bakalım başka. Aa burada hamburger seti var ama bundan evde bir sürü var ya. Hii, bu bisikleti çok sevecek. Bakayım burada evcil hayvan oyuncak var. Ne de olsa gerçeğini aldık. Bücürümüz var. Ama şuna bayılır Elif Sinem. Bir tane de bundan ekleyelim sepete. Aa burada da ev varmış. Neyse ona da gerek yok. En güzeli bu. Bunu da ekleyelim sepete. Tamamdır. Hadi bakalım abur cubur bölümüne. Aa Murat koş.
Ne oldu?
Murat, Elif Sinem burada.
Ah, Elif.
Elif?
Elif. Elif nasıl inmiş?
Kız bunlar ne?
Bunlar nasıl almış?
Hii, sepetin için doldurmuş bir de açmış yiyor resmen.
Elif arabada değil miydin sen?
Murat, Elif Sinem uyur gezer olmuş.
Elif.
Elif, Elif dur anneciğim.
Elif. Bu.
Aa kimle konuşuyor bu ya? Elif, Elif alışveriş yapmış.
Rüyasında bir şeyler görüyor herhalde.
Murat neler almış? Cips almış. Bakayım. Hii, şunlara bak, bir sürü şeyler almış.
Açmış, yemiş bir hepsini ödemeden.
Elif Sinem ne yaptın anneciğim ya? Elif uyanır mısın lütfen? Elif uyan hadi. Aa, Elif uyuyakalmış. Bunların hepsinden sepeti zaten doldurmuş ama bunların hepsini alamayız.
Zehra bunu da açmış yemiş. Baksana reyonda buldum. Allah bilir kaç tane açtı yedi böyle.
Anne su.
Su mu? Anne su diyor.
Ay, anne su diyor.
Babasına anne diyor ya.
Uyur gezer, bunları alırken suyu alamadın mı? Uyur gezer uyan.
Anne su.
Anne diyor babası, hadi şuna bir tane su ver.
Tamam dur sakin ol. Dur bir Elif. Ben...
Elif kendini evde zannediyor galiba, su istiyor. Ya Elif gitme buraya, gel buraya. Gitme Elif Sinem. Elif uyanır mısın? Aa, bu kız resmen uyur gezer olmuş, alışveriş yapıyor.
Kırmızı sana çok yakışıyor.
Ay şimdi de dans ediyor Elif. Elif uyanır mısın? Elif anneciğim hii, sepete ekmek bile almış.
Bir daha yapma bak.
Kime diyorsun ya? Elif bu tarafa gel, bu tarafa nereye gidiyorsun şaşkın? Elif baban nereye gitti ya? Kızım bu tarafa gel, geri geri sürüyorsun. Eyvah eyvah.
Hepinize selam arkadaşlar.
Ay arabayı şöyle alayım. Aa.
Bugün market alışverişinde kırmızı yapıyoruz.
Hayır Elif uyanır mısın lütfen?
Kırmızı.
Elif buraya gel. Nereye gidiyorsun ya? Ay kendini kaybetti yavrum. Elif uyanır mısın artık? Elif eyvah eyvah. Aldı başını gitti. Elif gitme sakın. Nereye gidiyorsun ya? Elif bak bunlar benim aldıklarım. Uyan da gör ne aldığımı. Sana sürprizler aldım Elif. Elif uyanır mısın? Sadece dokundu şaşkın. Gel bakalım gel. Baban nerede? Gel sana bir tane su vereyim.
Su.
Bir tane.
Baba su.
Tamam gel. Bana da baba diyor Murat, duyuyor musun?
Ne oldu Elif? Elif uyansana.
Murat bence o suyu, bence o suyu yüzüne dökelim.
Elif uyansana Elif.
Elif hala uyanmadı.
Elif.
Murat yüzüne su dökelim mi birazcık? Hadi Elif Sinem bak kafandan aşağı suyu dökeceğim yoksa uyanmazsan.
Bilmiyorum. Dur dur dur. Dur dur bir yere gitme, çarpmasın çarpmasın. Tut da bir yerlere çarpmasın Elif.
Gidiyor vallahi gidiyor.
Ha çarptı.
Elif bak bunları sana aldım. Bak ne güzel şeyler aldım sana. Elif hala mı uyuyor ya?
Bana suyu bıraktı gitti.
Sana anne diyor, bana baba diyor şaşkın. Biraz önce de diyor ki videoma hoş geldiniz falan diyor. Elif dur, nereye gidiyorsun?
Elif Elif Elif.
Ay çarptı şaşkın. Elif uyanır mısın artık? Hii, eyvah eyvah. Murat. Aa, koskoca tahtayı aldı bu.
Elif ne yapıyorsun?
Anne bunu al bana.
Elif uyandı galiba bence. Elif uyandın mı?
<laughs>
Uyanmış ya, bu bize şaka yapıyormuş.
Elif sen bize şaka mı yaptın, ne yaptın?
Nerede diğer araba? Arabayı da... Diğer araba nerede?
Vallahi doldurmuş her şeyi ya.
Şunun içine bak Elif, bunların hepsini sen eklemişsin, farkında mısın?
Yo ben eklemedim.
Sen ne zaman uyandın? Su içince mi uyandın?
Evet.
Ah şaşkına, suyu kafasından aşağı dökmemiz gerekiyordu oysa ki.
Ben bunları istiyorum.
Ne yapıyorsun Elif, kocaman tahtayı ekledin.
Ya anne tebeşir bura.
Ay anneciğim tebeşir mebeşir evde kocaman yazı tahtam var zaten, bunu alamam, hayır.
Baba.
Bak onun yerine sana bunu aldım, olur mu?
Tamam bırak bana bırak.
Tam bunu alalım. Bak bak bisiklet ne kadar güzel, Barbie bisikleti bak. Elif bu çok güzel, o çok büyük, onu alamam.
Bunu istiyorum.
Elif Sinem sen geri uyusana. Hadi geri uyusun.
Hayır.
Murat hadi gel.
Hokus pokus. Abrakadabra. Ah, Elif Sinem yok ya.
Ah geri uyudu. Şimdi sen onların hepsini bırak, bunu arabaya götürelim. Aa geri kalktı. Elif Sinem. Ya tamam şaka yapıyorsun, anladım ben. Bak bakayım buraya. Uyan hadi. Tamam alacağım o tahtayı sana.
Gelelim. Hadi gidelim.
Murat tamam o zaman buradaki aldıkların hiçbirini almayacağım, anlaştık mı?
Sandalye çekimini alalım.
Tamam bunu alabilirsin ama onların hiçbirini almayacaksın.
Çünkü şuraları açtım.
Aynen o açık olanları alacağız. Bir tane de bu yaz tahtasını alacağız.
Ne olacak?
Bir de evimizin ihtiyacını alacağız. Şu şekerlerin hepsini bırak Murat.
Direkt eve gidelim.
Şekerlemelerin, cipslerin hepsini bırakıyoruz.
Bunu alır almaz direkt.
Ders çalışacaksın bununla, anlaştık mı? Hayır resim çizmek yok, ben o yüzden alıyorum sana.
Buna da sürpriz.
Hayır Elif Sinem. Bak aldığın her şeyi bırakıyorum ona göre bak. Emin misin?
Bırak ben bunu
Tam bu açtıklarını alıyorum, bir de bu tahtayı alıyorum ama ders çalışma şartıyla alıyorum. Anlaştık mı?
Tamam abi, ben çalışırım.
Aferin sana. Hadi götür bakalım kasaya onu sen. Uyur gezer seni. Ne ara arabadan indin sen?
Yavaş.
Ne ara geldin? Bak yine şaşkın şaşkın hareketler yap.
Hadi gidelim.
Bak yine uyur gezer hareketler yapıyor. Gözünün önüne bak, düşersin Elif. Hadi gidelim. Hadi al şunları da.